Merhaba arkadaşlar. Ben Öten Horoz. Karşınıza yeni bir YouTuber olarak çıkmaya hazırlanıyorum. Şöyle ki e, bugüne kadar birçok kez bu videoyu çekmeyi planladım. Ancak fırsatım olmamıştı. Şu an itibariyle korona dolayısıyla evde bulunduğum günlerde sizler için e, bu yayınları yapmaya karar verdim. Şöyle Cities Skylines serisi oluşturacağım sizler için. E, oynamaktan çok keyif aldığım ve yıllardır emek verdiğim bir oyun. Yani hiçbir oyuna bu kadar zaman harcamamıştım. Zaten keyif aldığım oyunlar Prison Architect, RimWorld, e, Factorio gibi oyunlar, Prison Architect demişim, Oxygen Not Included gibi oyunlar. E, bunlardan keyif alıyorum açıkçası. Şöyle ki e, burada da sizlere harika bir e, şehir yapmayı istiyorum. Çünkü simetri hastasıyım demeyelim ama simetrik oynamaktan çok keyif alıyorum bu oyunu. O zaman haydi başlayalım. Şöyle kısaca sizlere süreçten bahsetmek istiyorum. Ee, şu yerleştirdiğim alana ilk şehir yerleşimini koyacağım. Çünkü malum kaynaklarımıza en yakın alandan fazla para harcamadan idareli bir şekilde geliştirmemiz gerekiyor. Ee, ilk aşamadan itibaren ağır sanayiyi şu bölgeye yapmayı planlıyorum. Ee, buradan sonraki aşamada şehri alıp şu iç bölgeye taşımayı planlıyorum. Çünkü gördüğünüz gibi e, herhangi bir maden altyapısı veya e, ağaçlık alan yoktur. Çok rahat bir şekilde şehir alanına çevirebileceğim burayı ve e, tekrardan bu geri kazandığım boşluğu orman sanayiye döndürebilirim. Çünkü ağaçlık alan görüyorsunuz ve e, biraz daha ağaç ekleyerek bunu sağlayabilirim. Şurada bir tarım alanı var görüyorsunuz. Belki bu alanı da zamanla içerisinde e, tekrardan kullanabilirim sanayi olarak. Bilmiyorum. Şimdilik şehri bir yerleştireceğim. Gidişata göre göreceğiz. Şu bölgenin altyapısında muhakkak kullanacağız sanayi olarak. Şimdi ilk aşamada tabii e, burayı orman sanayiye çevirirken öyle bir düşüncem var. Kalkıp da kendi fabrikalarımı kullanmayacağım. Birçok D L C'ye sahibim. Sunset Harbour'ı almadım yeni çıkan. E, onun dışında, onun dışında neredeyse bütün e, D L C'lere sahibim.
Şu an kaynaklar kısmına değinmek istiyorum. Şöyle şuraya bir, e, sondaj ekliyorum su için. Şöyle atık suyumuz için bir, e, gider eklemek istiyorum. Ben de arkadaşlar yol ve, e, yapıların altından su hattını geçirmekten keyif alıyorum. Birçok, e, YouTuber'ı da biliyorum aynı şekilde aktarıyorlar. Ama bunun, e, hakikaten bireyselde gerçek belediyecilikmiş gibi bir hava uyandırdığını düşünüyorum. Keyif alıyorum açıkçası. Demiştim simetri hastası değilim ama simetrik oynamaktan çok keyif alıyorum. Ya bu bana zevk veriyor. E, bütün taşını, toprağını tüm karesine kadar oyunun kullanmak harika hissettiriyor diyebilirim. Şöyle minimalist bir harita yapısıyla oynayacağım. Yani bütün alanı olabildiğince kullanacağım. Çok fazla boşluk kalmasına izin vermeyeceğim. Belki şurada şimdi düşündüm, bir turizm alanı bile yaratabiliriz. Çünkü hem ağaçlık var, doğal güzelliği, hem de derenin kenarına şöyle güzel bir hat çekerek, e, turizm için planlayabiliriz. Eksiğimiz var mı? Şöyle bir bakıyorum. Şuradan bütçemizden suyu kısmak istiyorum ki gideri artırmasın. Elektrik yüzde yüzde kalabilir. Gerçi elektriği de kısalım. İlk aşamada yüzde elli ile başlatalım. Çift türbin diktik çünkü. Evet, sanayi alanımız burası. Şöyle bir elektrik çekmek istiyorum. Tamamdır. İlk başta sanayi alanımıza da elektriği aktarmış olduk. Hiçbir eksiğimiz kalmadı. Harika bir şekilde başlayalım. İlk evlerimiz şuraya yerleşsin ki şuradaki gider içinde bir elektrik hattı sağlanmış olsun. Ben bu oyunda çok fazla, e, elektrik teli çekmek istemiyorum. Keyif almıyorum bundan. Gördüğünüz üzere böyle adım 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 şeklinde elektriği aktararak gitmek gayet hoşuma gidiyor.
Şuradaki ev yapısını da kaldırırsak ilk aşama için ulaşacaktır. Tabi sonrasında zaten alan komple dolacağı için ihtiyacımız kalmayacak. Ulaştığına göre hiçbir sıkıntı kalmadı. Şu an için bütün bağlantı sorunumuz gitti ve gayet haritamız işlemeye başladı. Burayı sonradan, e, orman sanayiye çevireceğim için orman sanayi bölge yolu diyebiliriz. Şu ilk kümesimizle ben tarihi bina yapmak istiyorum. Evet. Şöyle ev ihtiyacını da artık karşılayabiliriz. Büyük ihtiyaç oluşturdum ve görüyorsunuz bir anda artık dolmaya başladı. Ben de bu, e, genişlerken, gelirimiz artıya dönerken şuradan bahsetmek istiyorum. Evet. Şu anda daha alamıyoruz kredimizi. Şöyle ki, e, Prison Architect olsun, e, RimWorld olsun, Factorio olsun, bunlar inşa gerektiren, e, Oxygen Not Included olsun oyunlar. Ve ben, e, anladığınız üzere bu oyunlardan inanılmaz keyif alıyorum. Yani birçok insan benim gibi olduğunu düşünüyorum. Bu oyunlar birbirleriyle bağlantılı gibi geliyor bana. Yani, e, işleyiş olarak, içerik olarak çok zengin. Görselliğe çok ihtiyaç yok. Ancak, e, iç işleyiş olarak gayet zengin bir oyun yapısı diyebilirim. Yani görselden çok içeriğe önem veriyorsanız benim gibi bu oyunlardan keyif alabilirsiniz. Şöyle gayet nezih, cıvıl cıvıl. Şehrimizin adı ne kadar çöplük olursa olsun. <laughs> Ama burası bizim çöplüğümüz yani. Gelin, gelin lan. Doluşun şehrimize. Evet. İlk kredimiz geldi. Vergilerde düzenlememiz geldi. Çöp alanımız geldi. Sağlık center'ımız ve ilk okulumuz geldi. Şimdi ilk başta bir, e, doğacak ihtiyaç olarak çöp alanını şuraya yerleştirmek istiyorum. Zaten bekliyordum gelmesini. Sonrasında artık ben de şehri yavaş yavaş geliştirmeye başlayabilirim.
Evet, şehrin geliri artarken, e, biz biraz daha tasarlamaya çalışalım. Çünkü bu oyunu önceden tasarlarsanız sonra uygulaması, e, daha kolay ve daha keyif verici oluyor. Dediğim gibi ana sanayi hattını buraya vereceğim. Ağır sanayiyi, e, kirli hava üreten sanayiden bahsediyorum. Ve bunu belki şöyle bir iki kademe daha geliştirebiliriz. Yani şu yolla bağlantısını kurabiliriz. Şunu da yapabiliriz. Ben burayı ana hat olarak düşünüyorum. Direkt tahliye ve giriş için. Ama, e, bir sonraki aşamada ikinci bir sanayi ulaşımına şehrin sağlanması için şuradan bir ana hat daha verebilirim. Şu yolu ya da şu üst yolu verebilirim. Veya şöyle yapabilirim. Şuradan bir hat buraya ve üstten bir ana hatta ikinci bağlantıya sağlayabilirim. Çünkü bu yolumuz eğer devam edecekse, e, ki öyle edecek diye planlıyorum, şu anda düşünüyorum. Gözlemlerim de o şekilde. Daha sağlıklı bir yol kat edeceğiz. Şehrimiz istediğimiz aşamaya geldi. Şunun altını çizeyim. Ee, başladığım zaman ben ilk oyunlarda ilk önce sağlık açıldığı için sağlığı, sonra itfaiye ve polis departmanını yerleştirdim. Şunu fark ettim. Aslında itfaiyenin bu yangın dolayısıyla insanı sanki çok büyük bir ihtiyaç varmışçasına hızla sürüklediğini gördüm. Ama aslında öyle değil. Şimdi bir ev yandığı zaman en fazla yanındaki iki üç eve bulaştırıyor ve toplamda en fazla bir seferde üç ya da dört köylüyü, yani vatandaşı kaybetmiş oluyoruz. Ancak ihtiyacımız polis departmanı olduğunda hırsızlık bir şehirde arttığı zaman o bölge komple kırmızıya dönerse bir anda bütün şehrin o bölgesini kaybedebiliyoruz. Yani benim fark ettiğim gözlemim, e, polis karakolunun daha büyük ihtiyaç olduğu yönündedir. Öncelikle polis karakolu, sonrasında sağlık ve en sonunda itfaiye şeklinde benim için ilerliyor. Sonrasında da okulu yapabiliriz. Şimdi ben şuraya, e, Kontrol O tuşuyla Roundabout Builder aracılığıyla, e, kavşak yapmak istiyorum. Three Line Highway olarak otoban yoluyla bir kavşak yerleştirmek istiyorum. Aynı şekilde şuraya da artık bir tane otoyol koyabilirim. Şurada bakıyorum, bağlantımda kötüleşme var mı? Hayır, yok. Gayet güzel.
Şimdi şöyle bir karakol yerleştirelim buraya. Bir tane de sağlık merkezi için paramız yetmiyor şu anda. Güzel. Kredi alırız tabii ki. Hemen ama şunu yerleştirelim şöyle. Politikaları şimdi düzenlemek istemiyorum. Bırakın rahat rahat elektrik su kullansın. Hiç sevmem şehrin elektriğini suyunu kısmayı. Onun yerine çevreye duyarlı bir alan şöyle geliştirelim. Evet, bu alanı şu şekilde çevreye duyarlı bir bina yapısıyla geliştiriyorum. Kendi ihtiyacını kendi gideren ve doğal, yerel, organik ürünleri satacak marketler bu alan içerisinde olabilir. Ha, bunun dışında normal marketlerimiz olacak. Onları şu caddeye yerleştirmeyi düşünüyorum. Zaten bu caddeyi genişletip büyütme planlarım var. Sonrasında bunlara el atacağız. Elektrik ihtiyacımız doğuyor. Şöyle bir kredi alma zamanı geldi artık. altmış binlik bir kredi alıp şuraya bir kömür santrali yerleştirelim. Ve sonrasında şu caddemizi ben planımda olduğu üzere büyütmek istiyorum ki yerleşimler başlamadan önce rahatlıkla önlemimizi almış olalım.
Şurayı da itfaiye yapmadan önce şöyle bir kavşak yapıp sonrasında itfaiye ihtiyacımı şuradan gidermek istiyorum. Tamam. Evet, şurayı da birleştirebilirim. Madem şu yolun bağlantısı şurada şöyle olabilir. Sanırım şehrimiz güzel bir yapıya bürünmüş oldu. Sevgili arkadaşlar, şimdilik sizlere bu kadar aktarımda bulunmak istedim. Sonrasında tekrar karşınıza çıkacağım. Bu yayın devam edecek. Sizlerin bana bu konuda yorumlar atması, beni desteklemesi, hatalarım olabilir. Çok yeni başladım, heyecanım var. Ee, yıllardır kafamda olan bir durum, yıllardır oynadığım bir oyun. Ama yine de insanın bazen hataları olabiliyor. Heyecan yaşıyormuşsunuz, bunu çok iyi anladım. Diğer yayıncı arkadaşları da e, buradan selam olsun. Herkese iyi günler, iyi seyirler dilerim. Ben Öten Horoz, görüşmek üzere.